Kendimizi bildiğimiz bileli kamu kuruluşlarına girip çıkıyoruz. Sönmeyen lüzumsuz lambalar, kapı açıkken çalıştırılan klima ve petekler, tuvaletlerinden hiç kesilmeden devamlı sızdıran musluklar aklımıza gelen ilk savurganlıklar. Aslında bunlar sıkı denetimle halledebilecek şeyler. Yöneticilerimiz koltuklarından kalkıp, yönettikleri kurumun her yanını şöyle bir dolaşsalar, anında fark edecekler. Son zamanlarda kimi resmi dairelerde sensörlü lamba ve musluklar monte edilse de savurganlık kamunun her yerinde var. Dün sabah Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, I N davetiyle Zindankapı Müzesi'ndeki toplantıda Büyükşehir'de hayata geçirilen, yalın belediyecilik uygulamalarını dinledik. Bir yılda savurganlıkları kısarak, fazla personeli ihtiyaç olan birimlere kaydırarak, gereksiz stoklanmış kırk yıllık sarf malzemelerini elden çıkararak sekiz yüz milyon liraya yakın tasarruf sağlamışlar. Bu da iş mi şimdi? Diyenleriniz çıkacaktır. İsrafı önleyen her şey aslında önemsenecek bir iştir. Büyükşehir Belediye Başkanı Aktaş, basını ve Bursa'nın öne çıkan S T K yöneticilerini bu konuda bilgilendirirken, Strateji Geliştirme Daire Başkanı Alper Bayrak da rakamlarla Büyükşehir'de yaşama geçirilen yalın belediyeciliğe değindi. Aktaş, on dokuz virgül beş yıldır belediye başkanlığı yapan biri olarak görüyorum, kamuda verimlilik çok düşük. Özel sektör gibi dükkanın kapanması söz konusu değil. Yalın belediyecilikten muradımız, inancımız israfın haram olduğunu söylüyor. Yiyiniz içiniz, israf etmeyiniz diyor. Biz aslında bunu yapmaya çalışıyoruz. on yedi ilçe bin altmış mahalleye ve şehrin her noktasına dokunmaya, fotoğrafın bütününü görmeye çalışıyoruz. Hizmet iptali yapmadan var olan sıkıntılı mayınlı bölgeleri temizliyoruz. B U S K İ'de yedi yıllık klasör stoku vardı. Biz bütün noktalara dokunuyoruz. iki yüze yakın elemanla bu işi takip ediyoruz. İşimiz bereketlendi. Geçen yıl bu çalışmalarımız nedeniyle B U S I A D I N büyük ödülünü bize verdiler. Bu Japonların bir sistemi. Ölçmediğiniz hiçbir şeyi değerlendirmeniz mümkün değildir, dedi. Başkan, yalın belediyecilikte kimseyi işten çıkarmadıklarını da hatırlatıp şöyle devam etti. Kimseyi işten çıkarmıyoruz, eğer hırsız, arsız değilse. E Y T'den de ayrılanlar oldu. Bunlar artık incik boncuk işlerle uğraşmaya başladılar diye düşünen olabilir. Sık sık telefonlar geliyor. Benim çocuğu başka binaya vermişsin diyorlar. Bu kadar kayıp kaçak olamaz, isyan ettiğim noktalar oldu. Biz bunları göz ve el yordamıyla yapmıyoruz. Ölçerek, tartarak hayata geçiriyoruz. Aktaş B U R K E N T'in geleceğin Kiptaş'ı olacağını düşünüyor. Milletin kendilerinden hizmet beklediğini de kaydeden Aktaş devamla şunları da ekledi. Yağma Hasan'ın böreği gibi bir şey sürüp gitmez. Bir tarafta korkunç kayıp kaçak var, biz psikopata da bağlamadık. Neyi nereden kırparız peşinde de değiliz. Bünyemizde on üç bin personel, sekiz şirket var, dört şirkette de yalın uygulamaya başladık. Tarım A Ş'de doksan yedi çalışanı vardı, sadece hal işletmeciliği yapıyordu, şimdi bin beş yüz çalışanı, bir virgül beş milyar bütçesi var, park bahçe, sulama, bakım ve ilaçlama işlerimizi Tarım ve Peyzaj A Ş yapıyor.
B U R K E N T sadece hafriyat döküm işletiyordu, şimdi on bir ayrı yerde kentsel dönüşüm yapıyor. B U R K E N T göreceksiniz, geleceğin Kiptaş'ı olacak. B U R K E N T, Tarım ve Peyzaj A Ş, B U R U L A Ş, B U R F A Ş. Gerçekten büyükşehirde dikkat çekmeye başladılar. Bunlar eğer popülizmden uzak, profesyonel manada yönetilirseler daha büyük bütçe, personel ve cirolara ulaşabilirler. Hatta, belediyedeki toplam çalışan sayısını bile geçerler. Seçim vaatlerinin yüzde seksen ikisi gerçekleşmiş. Strateji Geliştirme Daire Başkanı Bayrak da Yalın Ofis uygulamasına ilişkin sonuçları tablolar halinde anlattı. Örneğin, Başkan Aktaş'ın seçim öncesi vaat ettiği işlerin yüzde seksen ikisi gerçekleşmiş. Belediyenin stratejik plan gerçekleşme oranı yüzde seksen üçe ulaşmış. Büyükşehir'in şu an yedi milyar lira borcu var, bu borç iki bin on yedide üç virgül iki milyar liraydı. Fakat, o dönem bir euro dört liralar civarındaydı, şimdi otuz liraya dayandı. Toplam borcun bütçeye oranında yüzde elli birlik bir iyileşme yakalanmış. Bu sürede personel sayısı yüzde on üç azalmış. Yatırım bütçesinde iki bin on dokuza göre yüzde doksan iyileşme sağlanmış. Bütçenin yüzde kırk ikisi yatırımlara kullanılmaya başlanmış ve yüzde yirmi sekiz hizmet artışına ulaşılmış. Daire Başkanı Alper Bayrak, vatandaş için değer üretmeyen her şey değersizdir, gereksizdir. Biz yalın belediyeciliği böyle tanımlıyoruz. Yalın ofiste iki yüz on altı arkadaşımız çalışıyor. Sadece bir yılda yedi yüz doksan altı milyon T L kazanım elde ettik. Hizmetlerden yüzde yirmi üç memnuniyet artışı yakaladık, dedi. Daha ne olsun?